bölümü tamamen psikolojik şartlarla oynanan bir maç oldu. Geçen sene de aynıydı aslında. Geçen yılda Galatasaray altı puanlık farklı girdiği için ya bana beraberlik yeter vardı. Öyle değil mi hocam? Maçın başının önünde baskı istedi Okan Hoca sürekli. Gördüm bunu da aslında yaptılar da. Dikkat ederse önde. Ama oyunun devamında bu baskıyı, önde baskıyı yapamadılar. Yani Lemina ve Sanchez ikilisinin olağanüstü bir performansı. Olağanüstü performansı bence. E Fenerbahçe'nin de stratejisi anladığım kadarıyla Jose Mourinho'nun oyunun son yarım saatine göre endekslemiş kendini. E, bence şöyle bir şey olabilir. Dzeko ki bozuldu. Artık Galatasaray gelmiyor. Duran top var. Tadic Talisca değişikliği bence daha uygun olurdu diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani. Evet, hatta geç aldı diye düşünüyorum Talisca'yı. Gelmeyen bir Galatasaray var. Kazan, kazanırsam iyi olacak. İstatistikleri göreceğiz şimdi. Galatasaray bu sezonun en kötü istatistiğini oynamıştır ceza sahasına gidişte.
Muhtemelen.
Ee, İlk yarıya ilişkin enteresan bir rakam vardı.
Yok, maçın tamamı da hocam sıfır on iki ya Galatasaray'ın.
İşte şu anda istatistikler geldi görüntüye hocam.
sıfır on iki.
sıfır on iki gol beklentisi.
Gol beklentisi sıfır nokta sıfır beşti.
İlk yarı
İlk,
Peki, peki
sonunda.
ilk
Galatasaray'ın korneri kaç?
Ee, şu anda yok. Sıfır.
Şu an der oynanıyor sanki, <laughs> değil mi?
Evet, şu anda sıfır.
Sıfır hocam. Sıfır. Evinde elli bin seyirciyle korneri sıfır Galatasaray'ın. Bu
yani beklentilere hiç cevap ver, vermeyin.
İlk yarıda Fenerbahçe e, ceza alanı içerisinde bir, e, sevgili Melih göndermişti e, o bilgiyi şimdi hemen. Fenerbahçe ceza alanı içerisinde bir kez topla buluşan Fenerbahçe e,
as Hocam müsaadenizle kalktım bir şey göstermek için müsaadenizle Melih.
ne kadar sürede? Evet.
Şimdi aslında şu şu sayı var ya, şu sayı. dört yüz yirmi beşe kaç? iki yüz yetmiş dört. Demek ki dört yüz yirmi beş pası etkili yerde yapmamışsın. Bundan sıfır kornerde çıkıyorsanız bunun kafanızda altı puanlı farkı birinci planda tutmak vardır. Hocanız ne kadar sizi önde baskı ki hoca oyunun son bölümünü tamamen Kaan Maan değişikliğiyle sıfır sıfır bitirmeye çalıştığını görüyoruz bunu. altmış dakikanı çıktığımız zaman. Ama dört yüz yirmi beş pas, yani rakibinden yüz elliden fazla pas fazla yapmışsınız. İsabetli pasta.
Ama kaleye bir tane şut zor atmışsınız.
Hocam tam tamına bak, tam tamına iki yüze yakın, yarı yarıya yakın isabetli oynamışsınız. Çünkü Sanchez, Abdülkerim, Lemina, Torreira, Sara aralarında oynamışlar. İşte burada Fenerbahçe ben hamle zamanlamasının doğru olmadığını düşünüyorum. Yani artık hani yenil...
Ben o de, devre arasında da e, konuştuk onu.
Evet.
Yani Fenerbahçe'nin esasında başlama kadrosu bitirme kadrosu olarak daha
Allah hocam seni te- tebrik ediyorum sizi hocam. Ben aynı fikirdeyim. Hatta Talisca'da oyunun son bölümünde kalmak şartıyla
gayet tabii. Yani
şu şut atar.
İlk başlangıç kadrosu doğru.
şimdi yani şeyi Risk edeceksin. Yani risk etmeyenler e, zafere ulaşamazlar. Şimdi şartlar ne olursa olsun son kısa bölüm olmasına rağmen yani Dzeko Talisca değişikliğinin yerine e, Tadic Talisca değişikliği belki bir hava e, üstünlüğü de getirebilirdi.
Evet bence.
Yani bunu, bunu, bunu deneyeceksin yani.
Ki bir tane pozisyon öyle girdin.
Yapacaksın. Başka çare yok.
doksan beşte korner kazandın işte hocam, Dzeko yok.
Yani, tabii uzatmanın son dakikasında korner kazandık. Dönüşünde de maç bitti.
Zaten Dzeko biliyorsun çok efendi, çıkarken böyle yaptı. O da bize galibiyet lazım hocam demek istedi. Oyun tek kaleye döndü demek istedi bence.
Şimdi tabii